Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta bir tane haritayı gezeceğiz. Harita değil de böyle evler falan var. Çok harika bir yer. Yani roleplay yapmaya müsait falan böyle. Biraz arkadaşlar, aslında ben bunu zaten forumdan aldım bir tane. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bayağı önceden almıştım. İndirdim. Oynadım. Yani oynamışım önceden. Biraz oynamışım. Büyük ihtimalle böyle çok önceden değil de dört ay önce falandır diye düşünüyorum. Oynadım ben bunu falan. İşte oynadım. Yani, ya oynadım, başka bir şey yapmadım. Şimdi yeniden işte böyle gezerken hangi dosyalarda neler var falan. Bunu yeniden buldum arkadaşlar. Sonra bir gireyim dedim, baktım. Baya güzel bir şey. Yani sonra ben düzenledim buraları. Yani normalde böyle değildi. Burada böyle bir şey vardı. İçi üstü kapalı falan değildi. Merdiven falan yoktu. Yazıları ben yazdım. İngilizcem yetçi, yettiğince çevireceğim. Yani Türk yapımı harita değil. Yabancı. İsmini falan da değiştirmişim o zaman. Öyle. Şimdi Game Mode şey yapayım. Adventure yapayım. Aynen. Hatta müzik diskini de koyayım buraya. Bunu da ben yaptım. Adventure olduğu için olmuyor. Tamam. Gezelim. Çok şahane evler var bu arada. Uzakta görebiliyorsunuzdur. İndirme linkini de koyacağım aşağı arkadaşlar. Söyleyeyim. Burada hep sabah olması için yaptığım bazı şeyler var. Burada da şey var işte. Bunda da full weather clear yapıyor. Tamam. Şuradan başlıyor işte yolculuğumuz. Şurada ev var. Önce ben bir şuraya girmek ve şu şeye gitmeyi yapacağım. Chestler boş. Merak ettim. Adventure map falan değil bu arada. Yani öyle bir şey değil. Ama aşağı indirme linkini koyacağım. Abi gezeceğiz böyle. Sanki ben yapmışım gibi. <laughs> Ama olsun. Abi şimdi bu barda yatak niye var? Bar gibi bir şey çünkü öyle duruyor. Çok da güzel yapmış yani, böyle hem modern şey gibi böyle çok karışık yapmış ama harika yapmış. Bu arada bunlar kafa arkadaşlar. Nasıl alındıklarını göstereyim. Ee, böyle normal orta tuşa basınca olmuyor. Orta tuş dediğim e, sağ tıkla sol tıkın ortasında olan bir şey.
Şimdi abi C T R L ile o ortadaki tuşa basarsanız bu kafa elinize geliyor. Hadi giyelim. Bakın hepsi aynı. Bunu giyeceğim ben. Pepsi herhalde değil mi? Aynen. Tamam. Gidiyoruz yine, devam edelim. Luggage. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Yine şezlonglar falan var. Bazı şeylere ben bile ne olduğunu anlamadım. Ha, bu arada burada yol falan yoktu. Ben yaptım bu yolu da. Çünkü buraya gitmenin başka bir yolu yoktu. Buralar kapalıydı falan öyle. Kendi yaptıklarımı da söyleyeceğim. Yine. Burada da hop. Bu, burada dört blokluk bir şey vardı. Ben böyle biraz daha büyüttüm. Daha güzel oldu. Burada da gördüğünüz gibi Soul Sand'de direkt uçuyorsunuz yukarı doğru. Bir daha atlayacağım. Oh. Oh oh oh. Tamam. Üç tarafı öyle. Buradan da bir yere gidiyor. Hemen bakalım. Bu sağ tarafa baktım, hiçbir şey olmuyor. Buna da baktım. Bu chest'te de bir şey yazmıyor. One who lifts the apple shall gain entry. Who lifts? Bilmiyorum yine. Dediğim gibi İngilizcem çok iyi değil. Sauna gibi bir şey bu. Çok güzel. Ah Allah. Yanıyorum. Tamam, çıkalım buradan. Yani dizaynları falan harika gerçekten. Yakın bir zamanda ben de böyle bir şey yapmak istiyorum. Yani projelerim arasında. Yine şu eve gideceğiz. Sonra şurada bir tane ev var. Şurada da bir tane değişik bir şey var. Anlatamam. Gösterince görürsünüz abi. Olmuyor mu? Heh. Time set şeyi bu bu arada. Evet. Devam edelim. Yoldan girelim direkt eve. Abi harika yapmışlar yani. Ben kendim de gezdim buraları. Düzenlediğim yerler de var. There will be other builds add to this. Yani sonradan başka build'ler eklenecek diyor. Welcome to my modern mountain site. Yani dağ yeri gibi, arazisi gibi bir şey. Abi buraya koltuklar ve şurada harika bir televizyon var. Televizyonu çok güzel yapmış. Burada yine kitap okuyorsun falan, güneş yanında kitap var masada. Ve şu dokuma tezgahlarıyla harika birleştirmiş. Burada mutfak var. Benim gördüğüm en iyi mutfak diyebilirim. Yani açık bir şekilde. Çok uzun zamandır Minecraft oynuyorum. Çok fazla da böyle map'leri inceledim. Ev map'lerini. Ama gördüğüm en iyi mutfak buydu benim yani şahsen.
Bu kafaları nasıl yaptıklarını tam bilmiyorum ama almasını biliyorum dediğim gibi. Evet. Burası da böyle. Bu, buraya halıları ben koydum. Galatasaraylı olduğum için isterseniz Fenerbahçe falan da <laughs> koyabilirsiniz. Burada da abi gördüğünüz gibi harika yeni havuz var. Pepsi'yim ben. Çıkalım. Burada da Street Fighter iz oynayabiliyorsunuz. Bakın. Abi kol bozuk deme gibi bir şansınız yok. Çünkü kol yok. Herhalde ha, balon balığı var burada. Ondan geliyor ses. Burada çok güzel bir tuvalet var ve burada bir sistem var. Su geliyor gördüğünüz gibi. Bakın piston var orada. Pistonu gösteremedim şunun altında. Pistonu çektiğinde şey geliyor. Sonra bir daha bastığında piston yeniden şey yapıyor. Pistonla yapılan güzel bir sistem. Kesinlikle kendi evlerinize yapmanızı tavsiye ederim. Bu da burayı ışıklandırıyor. Yani bu trapdoor var yine. Yine de ışıklandırıyor. Burada yine tuvalet var. Ve paper'ı da tuvalet kağıtlarını da bu kafalardan yapmışlar. Hep üstünden geçtiğimde yapıyor. Dur düşmeyeyim. Yine şezlonglar var. Burada da yine böyle bar tarzı bir şey var. Diyeyim size. Bayağı güzel yine. Pepsi falan var. Hamburger. Guest bedroom var. Bu da yani misafirlerin yatak odası oluyor. Burada da bir tane daha şey var. Misafir yatak odası herhalde. Yatağı çok güzel yapmış yine. Yatağı da beğendim. Aklıma benim yüz yıl düşünsem böyle şeyler gelmez. Rubik küp koymuş. Mini televizyon koymuş. Hah, bunu kesinlikle merak ediyorsunuzdur. Bunu da göstereyim size. Yani ben çünkü hayrette kaldım. Gördüğünüz gibi bu end çubuğu. Yani oyuna öyle bir şey gelmedi tabii ki. Bunun üstünde yine kafa var abi. Kafa. Yani kapa, kafayı o amaçla kullanmış bu sefer de. Her türlü güzel. Hmm, bunu da böyle yapmış. Bu da misafir yatak odası iki. Yani bir şatoda olması gereken her şey var. Düşünsenize böyle bir eviniz var abi. Alt katta ılık suya böyle duş alabiliyorsunuz. Burada Street Fighter oynuyorsunuz falan. <laughs> Neyse üst kata çıkalım. Ha bir de şey var burada. Yemek yeri ve çok böyle şey var. Yine aynısı abi yani. Dediğim gibi hep her yerde böyle şeyler yapmışlar.
Buradan devam ediyoruz. Bu arada benim telefonuma mesaj geldi. Burada bilardo masası var. Bilardo. Tabelayla yaptılar bunu. Bunu da nasıl yapıldığını göstereyim istiyorsanız. Creative. Evet. Bakın tabelalar var ve şunun altında yine tabelalar var. Böyle koyunca koymuyor. Shift'e basıp koyarsanız koyuyor. Bunu da göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi bunlar zaten flama. Buradan yine böyle balkon tarzı. Devam edelim. Şurası açıktı bu arada normalde. Devrelere falan gidiyordu. Ben kapattım orayı da. Burada yine yatak var. Burada tuvalet. Tuvalette yine aynı sistem. Yine el yıkama şey şeyi. Bu suyu büyük ihtimalle şişeyle azaltmış. Tamam edelim. Bayağı güzel ya. Hamburger falan var adamın masasında. Bu katta sanırım abi bu kadar. Bir üst kata çıkalım. Yine kitaplıklarla böyle daha güzelleştirmiş burayı. Masayı çok güzel yapmış. Ay, sandalyeyi çok güzel yapmış. Yine şeyden, dokuma tezgahından masa yapmış. Bilgisayarı burada da. Burada da oturuyorsunuz ha. Oturma şey şeyi. Oturma şey şeyi kesinlikle. Koltuk değil. Yine burada da aynısı abi. Oturuyorsunuz karşı karşılık, karşılıklı. Evet efendim, daha daha nasılsınız? Daha daha iyiyiz efendim, teşekkür ederim falan. Olayları öyle bir yerde dönüyor söyleyeyim. Buraya da çok güzel bir akvaryum şey yapmışlar. Yine balon balığını koymuşlar. Balkonu göstermiş miydim? Göstermemiş. Balkon var. Düşmeyeyim. Dikkat. Yine böyle bu sefer de şemsiyeyle, şemsiyeli bir şey yapmışlar. Buraya niye çıkamadığımı anlayamadım ama olsun. Harika. on on. Devam ediyoruz. Yuk-, bir yukarı kata. Ve burası da abi çok güzel ya. Yani her şey çok güzel diyorum ama yani üst katı bahçe direkt. Welcome to the rooftop garden. Aynen. İşte bahçe şey bahçesi, top bahçesi yukarıdaki. Zıpla diyor buraya da. Yiyorsa. Tamam, devam edelim. Buradan da yukarı çıkabiliyoruz. Çıkalım abi yukarı. Çıktık. Burada yine böyle güzel bir köprü yapmışlar, tatlış. Şuradan değişik bir yer daha var. Burayı da göstereyim size. Burada mahzen var abi. Direkt böyle mahzen.
Onun girişi şu taraftaydı. Heh. Biraz ben süsledim buraları. Tam böyle şey değildi. Bar- variller falan yoktu. Cobweb'ler vardı. Kitaplıklar falan da yoktu. Zincirli. Burası da şey değildi. Hapishane şey gibi değildi. Öyle. Öyle. Bu ilk evimiz buydu. Evet. İkinci evimize geçelim. Daha çok yer var arkadaşlar. Burayı görmemiştim. Neyse. Bu ev biraz daha küçük ama bunun değişik bir özelliği var. Hemen evimize girelim. Şuradan girerseniz direkt yemek yapma yerine geliyorsunuz. Soba falan. Buradan devam edelim. Burada yine koltuklar ve beacon, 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 fener, fener koymuş. Burada harika bir televizyon var. Bu dokuma tezgahını her şeyde kullanmış arkadaş. Gerçekten güzel de kullanmış diyebilirim. Çekyat gibi şey yapmış bunda. Çok fazla şey diyorum ama olsun. Burası da abi yukarısı. Ha, bundan sonrasını ben yaptım. Şimdi anlatacağım. Buradan yukarı çıkabiliyorsunuz. Yukarı çıktığınızda parkur gibi bir yer sizi karşılıyor. Aşağı düşerseniz diye yol da yaptım. Abi şimdi böyle yerler var. Böyle yerlere yani biraz daha böyle gitme için şey yaptım. Böyle bir yere gitmek için. Yani buraya gitmek istiyorum ben. Gitmek için de bir yol olması gerekiyor. Buraya bağlı bir şey gibi olsun dedim ve burayı yaptım arkadaşlar. Tırmanalım, tırmanalım, tırmanalım. Bundan sonrasını ben yaptım. Yukarısı vardı ama burada balıklar koymuştum ben. Balıkların hepsi ölmüş galiba. Ölmüşler. Allah rahmet eylesin. Birbirlerini yediler herhalde. Neyse. Buraya da o çok hızlı şeyden yaptım. Ben yaptım. Pandalar var burada. Pandalar normalde de vardı. Ben bir iki tane daha koydum. Burada da abi benim bayıldığım bir gökyüzü şehri var dediğim gibi. Böyle gökyüzü şehri. Burada ahır var. Bulutlara girmiş bir ahır. <laughs> Yine samanlar falan var. Aşağı düş- düşmemem için biraz dikkatli olmam gerekiyor. Tamam, düşmedim. Sakın düşmeyin pandalar. Selam panda bey. Pandacıklar. Burada bir tane ev var abi. Bu arada orada bir şey daha var. En son oraya geleceğim.
Burada evin girişi değil. Ben buraya evin girişi sandım. <laughs> Evet. Çok güzel böyle. Abi kışın oturmak isteyeceğiniz bir yer var. Yandım. Bakayım nereye gidiyor bunlar. Bakılmıyor. Olsun. Yukarı çıkalım. Burada da yine yatak falan var. Hazır gelmişken uyumayayım. Spawn point silinebilir. Yine burası da bulutlara girmiş. İstesem bulutları kapatırdım ama bulutlara girmiş olan görüntüsü daha güzel. Time set çekeyim. İyi, güzel. Burada da bir tane piramitimsi bir yer var. Dikkat edin. Çökmüş. Normalde çökmemişti. Ben çökmüş gibi yaptım. Setler var abi burada. Altın set. Altın kılıç. Ateş koruması var full. Kılıç. Burada da balta var. Koca böyle. Tek atar büyük ihtimalle. Ya bunun verdiği özellikler çok fazla. Değişik. Strength falan veriyor. Eline aldığınızda canınız doluyor falan. Harika bir balta. Burası bizim atalarımızın savaştığı ve ganimetlerini koyduğu yer. Bu arada şunu kırarsanız aşağı cumhurlop diye uçarsınız. Bu arada az daha ben de aşağı uçuyordum. <laughs> Ayrı. Evet, devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir ev var. E, ev var değil. Ağaç var. Ben buraya ağaç ev yaptım abi. Ağaç evde güzel durur diye düşündüm. Bence güzel de durdu. Yani yaptım işte. Yatak koydum bir tek aslında uyumak için burası. Böyle tavanına da çıkabiliyorsunuz. Bir bekleyin şey yapayım. Gerçekçi yapınca ne oluyor? Ha. Bu arada gönül isterdi ki bunu shader pack'le yapsaydım. Ama shader pack'i açtığımda F P S'im çok fazla düşüyor. Optifine'da kullanamıyorum shader pack'le. Evet, inelim abi aşağı. Daha bir şey yok bu yukarıda. Ben bir video ne kadar dakika olmuş ona bir bakabilir miyim? Hemen bir bakayım abi. Evet. Yeteri kadar zamanım var şu an. Oh, dur. Hah, güzel. Aşağı inelim. Tamam. Shift'e basarak hızlı indim, onu da söyleyeyim. Buradan da aşağı inelim. Çok güzel ya. Bu şeyi yapınca aklıma Murat abi G F'nin bir tane satılık kelepir ev videosu vardı. Bayağı eski bir videoydu. O geldi aklıma. Tamam, inelim.
Son bir yer daha var. Orayı da göstereceğim. Ve bu ev bitecek. Ay, bu ev değil. Bu video bitecek arkadaşlar. Evet, burada yine böyle harika bir yeraltı şehri gibi bir şey var. Gözüküyor. Şurada da lav varmış bu arada. Çok güzel bir arazi. Bu araziye bayıldım. Şurada da buzlar vardı. Tamam. Bu şalter bir işe yaramıyor. Ben de baktım. Buradan aşağı inelim. Aşağı indiğimizde böyle bir alana geliyoruz. Down. Yer diyor. Yani buranın olayını anlamamıştım zaten. Şimdi giriyoruz. Burada bir sistem var. Bunu görmezden gelin. Ben öyle yaptım. Kapatalım. Yukarı doğru çıkalım. Ve bizi güzel bir yer karşılayacak. Ve bum, geldik. Böyle tatlı chest koymuşlar. İçinde de çiçek var. Houston'ya. Özür dilerim. Buradan manzaraya bakabilirsiniz. Doyasıya. Burada Hooper var. Burada da Allah bir yer var. Bu herhalde depo gibi bir şey. Evet, burada yine imalatçılar, kesinlikle yüzde yüz el emeği yeri var. Burada da çok güzel bir havuzumuz bulunuyor. Havuzdan çıktık. Al, düşüyordum. Çıkan sular da buraya toplanacak. Çok mis. Burada yine tuvalet var. Süper Uber sistem burada yok maalesef. Burada suyu öyle akıtmıyor. Banyo sistemi, süper Uber sistem dediğim. Abi buraya giriyorsunuz, banyonuzu yapıyorsunuz havuzdan çıktıktan sonra. Sonra tuvaletiniz varsa yapıyorsunuz. Tamam. Sonra çıktınız abi. Buraya değil. Buraya çıkıyorsunuz. <laughs> Çıktık abi, değil mi? Ha? Çıktık. Evet. Buradan oturup manzaraya yine doyabilirsiniz. Burada yine böyle campfire ile yapılmış bir yine böyle küçük balkon gibi bir şey var. Burada da bir tane daha balkon var. Buraları arkadaş niye doldurmamış bilmiyorum. Doldurabilirdi aslında. Doldursa da güzel olurdu. Burada yine televizyon var.
Yani böyle masa gibi bir şey var. Bu üst katta yatağımız. Altın bloklar, variller falan. Servetimiz, kapalı kutular, afyon <laughs> falan belki. Burada da arkadaşlar depomuz var. Evet arkadaşlar, bitti burası. Chest'lerde hiçbir şey yok. Özellikle ben kontrol ettim meraklı olduğum için. Benden de meraklılar varsa onlar da kontrol edebilir. Ben açıyorum ama güvenmeyebilirsiniz. Evet abi bitti. Hemen aşağı, en aşağı inelim. Buradan hop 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 hop. Koş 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 koş. Geldiğimiz yere geri dönelim. Hop. Tamam. Direkt creative'e alıp çıkayım ya da boş ver. Tüh. Evet, çıktık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim demeden önce hemen başladığım yere gitmek istiyorum. Dıştan görünüşleri de böyle. Şu ev özellikle benim çok hoşuma gitti. Yani gördüğüm en güzel ev diyebilirim. Evet, girelim hemen buraya. Boom. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun sponsoru Pepsi değil ama Pepsi kafası takıyorum. Hatta takmayacağım sponsor olmadıkları için. Güzel videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.